Güne Bakış devam ediyor. İstanbul Barosu Avukatı Alara Naz Göney konuğumuz ve Mattia Ahmet Minguzzi davasında gelen kararları konuşacağız. Başsavcılık itiraz etti. Bir kez daha belirteyim. Çünkü iki sanık tahliye edildi, beraat etti. Neden? Vicdanları yaralayan bir karar. Adalet bir kez daha sorgulandı. Suça, suçluya yardım var baktığımızda. Suçluya yardım var. Ee, belki suça yardımı ayrı tutabiliriz ama gerçekten suçluya yardım etmişler. Cinayeti biliyorlar. Ama buna rağmen gelen beraat ve tahliyede insanları üzdü. Kararın sonuçlarını e, konuşacağız. Alara Hanım günaydın, hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz Alara Hanım? Bağlantıyı tekrarlayacağız değerli seyirciler. İstanbul Barosu Avukatı Alara Naz Göney konuğumuz olacak. Mattia Ahmet Minguzzi Ocak ayında yaklaşık dokuz ay önce İstanbul'da Kadıköy'de katledildi. Görüntüleri gerçekten dehşet vericiydi. O iki varlık. Şimdi onlara da çocuk da çocuk da diyemiyorum aslında. Bir katilden bahsediyoruz. Ee, nasıl bir aile, nasıl bir çevre, nasıl bir toplumda yetiştiler bilmiyorum ama kuvvetle muhtemel o şiddeti, şiddet döngüsünü besleyen bir ortamda büyüdükleri gerçek. Ve üstelik o katliamın ardından da gazete manşetlerinde aktarmıştım. Gülerek poz veriyorlar ya, cinayetten on beş dakika geçmiş sadece. on beş dakika. Birinin ee, kalbini kırsanız üzülürsünüz. Bir hayvana şiddet uygulasanız ya da şiddeti geçtim, fiziksel bir şiddeti geçtim. Bir hayvana ters davransanız, e, onu kırsanız, üzseniz yine vicdanınız sızlar. Ama burada bir cinayet var. Zerre üzülme yok. Ekranda gördüğünüz fotoğraf bu cinayetin sonrası, öncesi falan değil. Ve cinayeti nasıl işlediğine dair de bazı kareler var. Yani şöyle daha doğrusu nasıl işlediğini anlattığına dair. Yine bu iki çocuğa anlatıyor o cinayet anlarını. Ve bir de marifet gibi poz vermişler. Ne besliyor bunların bu e, caniliğini? Gerçekten üzerine çok kez konuşmak lazım. Birçok konuyu konuşuyoruz ekranlarda ama peki bu çocuklar nasıl bir katile, nasıl potansiyel bir suçluya dönüşüyor? Bunları yeteri kadar konuşuyor muyuz? Mesela bunlar neden hiç pişmanlık duymuyorlar yaptıklarından? Cezaevinde verdikleri pozlar da öyle. Diğer yandan yine bu süreçteki tavırları da aynı. Mahkemeye bağlandıklarında yine takındıkları tavır da aynı ve büyük ihtimalle cezaevinden çıktıklarında da yine aynı tavırda olacaklar ve gururla anlatacaklar.
Buna eminim çünkü zerre pişmanlık görmüyoruz yüzlerinde. Maalesef cezalar da caydırıcı olmuyor, ıslah etmiyor, dönüştürmüyor insanları. Eğer bu çocuklar sadece cezaevinde kalırsa on beş yıl sonra çıkacaklar ve hayatlarına kaldıkları yerden devam edecekler aynı zihniyetle. Ve zihniyet dönüşmediği sürece isterse elli yıl kalsın cezaevinde ve hücrede. Hiçbir anlamı yok. O insanı alıp oraya kapatmak gerçekten hiçbir şey ifade etmeyecek. Bu çocukların rehabilitasyona ihtiyacı var bu katillerin. Sol tarafta gördüğünüz Berkay Budak ve Umutcan Baba değerli seyirciler. Yanlarındaki iki kişi de beraat etti. Onlar da aslında suçluya yardımdan ceza almalıdır diyor hukukçular. Başsavcılığın itirazı da bu yönde. Ahmet'in annesi Yasemin Akıncılar evlat acısı yaşıyor. Allah sabır versin diyelim değerli seyirciler kendisine ve tabii ki bu kararın ardından da kendisi çok büyük bir acı yaşadı. Hepimizi üzdü. Daha ağır kararlar bekliyorduk fakat on sekiz yaşında altı, yaşın altında olduğu için bu Berkay Budak ve Umutcan Baba en üst sınırdan yirmi dört yıllık bir hapis cezası verildi. Ve konuğumuz hazır. Alara Naz Göney, İstanbul Barosu avukatı, uzaktan bağlantıyla katılıyor yayınımıza. Hemen geçelim sohbetimize. Alara Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hemen kararla başlayalım vakti kullanmak adına. Çünkü ortalama yirmi dakika vaktimiz var. Mattia Ahmet Minguzzi daha önceki iki programımızda, hatta üç program oldu sanırım, suça sürüklenmiş çocuk ifadesini çok tartışmıştık ve bu tartışmanın aslında bir yansımasını dün de gördük.
Hı.
Öncelikle kararı nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, şöyle, şimdi bunu daha önce de konuşmuştuk. Ee, mahkeme iki çocuğa verilebilecek en yüksek cezayı verdi aslında. Çünkü kanun değişikliği her ne kadar e, tartışılsa da hatta e, bu yönde bir adım atılsa da yürürlüğe girmedi. Bu on birinci yargı paketi henüz e, kanun yürürlüğe girmediği için bir çocuğa kasten öldürme suçunu işleyen bir çocuğa verilebilecek en yüksek ceza yirmi dört yıl hapis cezası. Şimdi bu olayda dört tane çocuk var. Ee, ikisi burada asli fail, ikisi de yardım eden sıfatıyla e, iştirak eden e, konumunda. Çünkü onlar da işte Ahmet'in etrafını sararak işte kaçmasına engel olan e, bir durumda duruyorlar. Bu da dosyadaki delil durumuyla sabitti. E, asli fail olan iki çocuğa yirmi dört yıldan hapis cezası verilmiş, en yüksek hapis cezası ve e, hiçbir indirim de uygulanmamış. Aslında bu e, bizim beklediğimiz bir şeydi, olmasını istediğimiz bir şeydi ama bir yandan da içimiz buruk çünkü e, diğer iki fail çocuğa ve Beraat ve tahliye kararı verildi.
Beraat ve tahliye var.
E, bu aslında, e, hem, e, aileyi, anneyi çok üzdü hem de toplumu biraz da rahatsız etti. E, çünkü dosyanın avukatı da, e, meslektaşım da açıklama yaptı ardından, onu da dinlemişsinizdir.
Evet.
Diğer iki çocuk da yardım eden sıfatıyla fail olduğu için onlar hakkında da iştirak hükümlerinin uygulanması gerekiyor. Dolayısıyla bu çocuklar hakkında da bir cezaya hükmedilmesi gerekiyordu. Ancak beraat kararı verildi. Ardından savcılığın da bir açıklaması oldu bu kararı istinaf edeceklerine dair. E, tabii ki aile de edecektir. Dolayısıyla üst mahkemeden belki farklı bir karar görebiliriz diye, e, bekliyoruz. İstinaf süreci başlayacak, e, bu noktada. Şimdi ben yani yirmi dört yıl verilen cezayı doğru buluyorum ama beraat kararını doğru bulmadım diğer iki çocuk açısından açıkçası. Çünkü onlar da yardım eden, e, sıfatını taşıyorlar. E, hem suçu işlerken hem sonrasında verdikleri pozlar, hiç pişmanlık gütmemeleri, e, dördünün bir fikir birliği içinde, e, hareket ettiğini de gösteriyor bize aslında. Onların da ceza alması gerekiyordu.
Yani dediğiniz gibi az önce fotoğraflarını paylaşınca ki on beş dakika sonra çekilen bir fotoğraf, verdikleri poz kendileri çekmiş zaten.
Evet.
Ersan Barkın da dün ifade etmişti duruşma arasında hiçbir pişmanlıkları olmadığına dair. Ben e, görmedim ama eminim ki zerre pişmanlıkları yok. Ve şunu da yine emin olarak söyleyebiliyorum, on beş yıl sonra çıktıklarında da yine o pişmanlığı duymayacaklar. E, Alara Hanım, şimdi şunu netleştirdik aslında. Mahkeme en üst sınırdan verdi cezayı, yirmi dörder yıl.
Var.
Burada vicdanları rahatsız eden, itiraza neden olan konu o iki şahsa verilen beraat ve tahliye kararı. Burada suçluya yardım var, suça yardım e, niteliği var mı peki?
Şimdi tabii ki var. Bunu ceza hukuku teorisinde baktığınızda bir suç yolu olur. Bu suç yoluna giren asli failler vardır ve, e, bir zincir halkası gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ona yardım eden bütün kişiler o zincirle birlikte o suç yoluna sürüklenir aslında. Yani suçluya değil suça yardım etmiş olursunuz ve dolayısıyla suçun işlenmesini kolaylaştırmış, e, nitelikte davranışlarınız vardır. E, bu nedenle zaten, e, burada iştirak hükümlerinin uygulanması gerektiğini söylüyoruz biz avukatlar olarak. E, ya bu aslında kamu vicdanını, insanları en çok rahatsız etti. E, çünkü yani kasten öldürme suçlarında bakarsınız, evet silahı tetiği çeken bir kişidir, yani gerçekten, e, ölüme sebebiyet veren asli fail bir kişidir ama orada yardım eden başka failler de olabilir. Mesela diyelim, e, mağdur orada kaçacaktı, kaçmasını engellediler, arkasında durdular, kolundan tuttular diyelim.
Hı hı.
Şimdi bu kişiler olmasaydı eğer belki o öldürme eylemi gerçekleşmeyecekti ya da yaralama neti-, e, neticesi doğacaktı.
E, her ne kadar tetik çekilse de. Bu şekilde baktığımızda aslında, e, yardım eden kişilerin suçun oluşumunda nasıl bir etkisi olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz.
Aslında suça bir iştirakten de bahsetmek mümkün.
Tabii ki evet, yani orada bir bıçaklama söz konusu ve videoda da videosu da var biliyorsunuz. E, iz- e, yani diğer çocukların da bir etrafını sarması, e, durumu söz konusu orada ve kaçmasına engel olması durumu söz konusu.
Var, var maalesef.
Dolayısıyla orada yardım eden, e, sıfatıyla onların da yargılanması gerekiyor, ceza alması gerekiyor.
Peki Alara Hanım, siz bir hukukçusunuz. Kararı verenler de hukukçu. Neden böyle bir karar verildiğini sormak istiyor insan. Yani şimdi ya benim anlamadığım şu aslında. E, kanunda yazan belli. Diyelim ki suça iştirak. Bunun cezası da belli. Görüntülerle bu desteklenmiş. Bu cezayı vermek için bir kanaat kullanmaya gerek yok. E farklı bir karar da verilemez ki o çocuk Ahmet vahşice katledilmiş. Yani taksirle adam öldürme falan da yok ortada. Kasten teşebbüs var. Bir de olayın öncesi varmış. Ersan Barkın'ın bahsettiği e, sanırım bir yerde karşılaşıp tartışıyorlar. Ardından bıçak alıp gelip Ahmet'i takip edip öldürüyorlar.
Hı hı.
E, masum dünya güzeli bir çocuk. Yani her şey belli. Bu beraat kararı verilmesinin nedeni ne? Sizce?
Şimdi şöyle, e, yani hakimler de bir nevi aslında meslektaşım da sayılır benim. Etik olarak onları hani, e, çok ağır eleştiri topuna tutmak da istemem ama yanlış bir karar olarak değerlendiriyorum. Yani bu işin tabii ki vicdani kısmı var ama yani bu kararı verirken arkada ne düşünüyorlardı? E, sonuç olarak dosyadaki somut delilleri, vakaları biz de görüyoruz hukukçu olarak. Onlar da görüyorlar. Yani baktığımız aynı şey ama vardıkları sonuç başka bir sonuç oldu. Ee, ben yani talihsiz bir karar olduğunu düşünüyorum diğer iki çocuk bakımından. Yanlış verilmiş bir karar. Ya bu sadece bu dosya bazında değil. Aslında hukukta baktığımızda ilk derece mahkemesinde yanlış kararlar verilebiliyor.
Hı hı, hı hı.
Ee, bazen hani hakim hata yapabiliyor. Yani yanlış düşünebiliyor, yanlış yorumlayabiliyor. Olabilir yani, insanız sonuçta. Üst mahkemeden bu kararların, e, bozulduğunu çok görüyoruz. E, hatta
Zaten bu yollar da o yüzden var değil mi? İşte üst mahkeme, istinaf,
Tabii ki evet, ya, tabii ki. Yargıtay yolu var.
Yargıtay.
Yani bu karar üst mahkemede bozulur, değişir zaten. İstinafa gider, Yargıtay'a gider. Bu da bir yargı süreci. Ee, bu kararın da, e, ne olacağını, nasıl bir, e, üst mahkeme kararı geleceğini göreceğiz hep birlikte. Tabii ki, e, umudumuz, dileğimiz diğer iki çocuğun da ceza almasından yana. E, bir de bir infazla alakalı bir durum daha var.
Ee, şimdi hani dedik ya yirmi dört yıl en üst cezayı aldılar ve içimiz bir nebze de olsun rahatladı.
Hı hı.
Önceki yayınlarda da söylemiştik, yani bu yargılama sırasında aslında devam ederken bizim en çok kanun değişikliği istediğimiz nokta şunu da söyledik. Sadece yaş küçüklüğünü düzenleyen T C K yetmiş, e, T C K otuz birinci madde değil, aynı zamanda infaz kanununda da belli başlı değişikliklere gidilmesi lazım. Çünkü yirmi dört yıl hapis cezası alan bir çocuk şimdi, e, bizim koşullu salıverme hükümlerimiz var infaz kanununda, bir denetimli serbestlik hükümlerimiz var.
Hmm.
Koşullu salıverme süresi, e, bir bölü iki normalde ama kasten öldürme suçu olduğu için iki bölü üç, yirmi dört yıldan hesapladığımızda on altı yıla denk geliyor. Yani on altı yıl sonra bu çocuk dışarı çıkabilecek, bu çocuklar. Ama bir de denetimli serbestlik var. Yani iyi halde geçirmesi halinde, e, işte içeride olduğu süre, cezaevinde olduğu süre boyunca işte, e, kavga çıkartmaması, e, yasaklara uyması gibi, e, bir yıl bir denetimli serbestlik süresi var. Bunu da düştüğümüzde on beş yıl sonra çıkabiliyor aslında. Dolayısıyla yirmi dört yıl hapis cezası aldı diye aslında, e, evet en yüksek cezayı aldı diyoruz ama halk dilinde bu suçun yatarı on beş yıla kadar inebiliyor. Hatta takdir yetkisiyle uygulamada bir altı aylık falan bir denetimli serbestlik daha uzatılırsa yani on dört yıl altı aya kadar da inebilme durumu var. Yani bu ciddi bir, e, fark aslında. Neredeyse cezayı neredeyse yarısına kadar indirmiş oluyoruz. Ya bu maddenin de değişmesi gerekiyor. E, hemen her suçta değil belki ama kasten öldürme suçundaki bu koşullu salıverme süresini tekrar düşünmek lazım. Çünkü, e, evet yani birisine ağırlaştırılmış müebbet, müebbet hapis cezası veriyoruz ama bu suçu o kişi gerçekten ömrü boyunca yatarak çekmiyor. E, dolayısıyla, e, bazı suçlarda da ya özellikle vahşice işlenmiş, tasarlayarak işlenmiş, e, cinayetlerde de, e, hem kamu vicdanı için hem de toplumun vicdanının soğuması için, adaletin yerini bulması için bu cezanın, e, gerektiği gibi çekilmesi gerekiyor. Şimdi on beş yıl da çok düşündürücü açıkçası. Şimdi yargı paketinin taslağını ben okumuştum.
Evet, evet.
T C K otuz bire dair bir değişiklik, e, maddesi vardı taslakta ama infaz kanununa dair bir düzenleme yok. Halbuki, e, bizim zaten ülkemizdeki hukukun en büyük sorunu bu infaz kanunundaki, e, maddeler. Çünkü, e, az önce hani, e, hakimler ve mahkeme hakkında konuştuk. Hakim cezayı veriyor, mahkeme cezayı veriyor en üst sınırdan ama infaz kanunumuz öyle yazılmış ki bu kişiyi yasalar dışarıya salıyor aslında. Yani, e, bizim de elimiz kolumuz bağlı kalıyor. Burada kanun koyucunun artık bir düzenleme yapması lazım. E, tabii ki bunun arkası politik sebepler var. Cezaevlerinin, e, fiziki şartları vesaire, e, kontenjan durumu. E, bunun da devlet tarafından gerekirse iyileştirilmesi lazım. Çünkü, e, siz bir insanı suçlu olarak addediyorsunuz, yargı önünde ceza veriyorsunuz. Fakat, e, o kişiyi infaz yasası dışarıya salıyor kısa bir süre sonra. Bu da doğru değil tabii ki.
Tam soracaktım, değinmiş oldunuz çünkü verilen cezaların yatarı meselesi çok konuşulan bir konu.
Evet.
Ceza yirmi dört yıl ama bunun yatarı herhalde on beş on altı yıl civarı.
on dört yıla kadar düşüyor, evet.
Edremit'teki olayı duydunuz. Üç kişiyi katletti. Bir cezaevi firarisi.
Evet.
Suçları var.
Hı hı.
Patronunu bıçaklamış, öldürmeye teşebbüsten ceza almış. Açık cezaevine nakledilmiş, sonra bir kez daha firar etmiş. altı yıl boyunca kaçmış. Sonra en son üç kişiyi katletti. Yakalanmasaydı devam edecekti deniliyor. Katliamların hedefinde bir kadın ve ailesi olduğu söyleniyor. Ve bunun birçok örneği de var. Cezaevinden çıkanların yüzde kırk yedisi geri dönüyor. Alara Hanım, o zaman konu şu mu? Kadına yönelik şiddette de aynı şeyi söylüyor avukatlar, meslektaşlarınız. Cezaların değişmesine gerek yok. Cezaların uygulanma biçimi değişsin.
Kesinlikle öyle, evet. İnfaz yasasında cezaların infazında bir değişikliğe gitmek gerekiyor. Çünkü ceza kanunumuz aslında, e, birçok suça ciddi yaptırımlar getirmiş baktığınız zaman. Sadece bunun uygulamada biz bir eksikliğini çekiyoruz. E, tabii ki bu yapılacak değişiklikte ben hukukçu gözüyle bakıyorum ama, e, işte bir, e, suçlu psikolojisini inceleyen bir işte psikolog, bir sosyolog, tabii ki bunlardan fikirler alınarak bir yasa taslağı getirilebilir. Çünkü, e, kapalıdan bir noktadan sonra açık cezaevine ge- geçiş, e, usulü var. Tabii ki bu da düşünülerek getirilmiş bir şey. E, çünkü bir kişiyi cezaevinde tuttuktan sonra dışarıya bıraktığınızda o kişinin dışarıya alışma süreci olacak. Hani, e, onu belki de biraz daha o geçiş sürecini yumuşatabilmek adına, e, önce açık cezaevine geçip sonradan, e, işte denetimli serbestlikle bu kişi dışarıya bırakılıyor. E, ama burada bir problem olduğu açık. E, bu her ne kadar düşünülerek, iyi düşünülerek getirilmiş bir durumsa da, e, belki de sürelerin, bu indirim sürelerinin, koşullu salıverme süresinin, denetim süresinin, e, yüksekliğinden belki de sorun yaşıyoruz. Dediğim gibi hemen hemen her suç tipi olmasa bile, e, en azından, e, kasten öldürme suçlarında, e, bu, e, değişiklik yapılabilir. E, tabii ki bu tartışılması, mecliste tartışılması gereken bir konu. İnfaz yasasının değişmesi gerektiğini yıllardan beri söylüyoruz.
Sanırım bu konu konuşulacak ve görüşülecektir. Dediğiniz gibi yasa koyucular, meclis bunun e, konuşulması gereken yer. Alara Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım e, vicdanları rahatlatacak bir karar gelir ki gelme ihtimali de yüksek.
İyi
Tekrar görüşmek üzere. Daha iyi konuları, daha keyifli konuları konuşuruz.
Görüşmek İnşallah. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun, hoşça kalın.